Shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Herkese kucak dolusu sevgiler kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, canlarım, ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber Abrek kardeşimizin hesabından iki yüz, kendi hesabımızdan yüz tane altın anahtar açacağız. Akabinde ne yapacağız? Şöyle ee, bakalım hemen. Hemen çantamıza girelim abi. Çantamızda neler varmış? Çantamız çiçek. Tamam, güzel. on numara beş yıldız çantamız var. Şuradan iki yüz yirmi bir tane anahtarımız var abi. Şuradan kırk altı tane haçlı tedariğini açalım abi öncelikle. Haçlı tedariğini açtık abi. Buradan dört yüz beş yüz, of güzel. Cevherimiz geldi. Şey, anahtarımız gelmemiş ama. Neyse güzel. N T. Şimdi burada püf nokta olarak şurada değerlendireceğimiz on iki tane anahtarımız var abi. on iki tane anahtarımız var. Bir tane mor kafa verdi. Centurion verdi. Böyle hiçbir şey atmayacak abi böyle. Hiçbir şey atmasın. Bak şurada. Abi gene attı. Şu an değerlendirebileceğimiz çok az kaldı. iki yüz yirmi bir taneyi açacağız arkadaşlar. Gene hero attı. Bu sefer atma bir şey. Güzel abi, dur bir, hiçbir şey atmasın. Kafayı çatmasın. Bak gene bundan attı. beş kaldı. Güzel abi, hiçbir şey atmadı. Gördünüz, anlatmaya gerek yok. üç beş tane bir tekli açalım hızlı hızlı. Sarkı attı abi altın anahtardan. Sarkıya ihtiyacım yok. üç tane yıldız on numara oldu. iki yüz on beşte mi açsak? iki yüz onda mı açsak? Şöyle seri seri açalım abi altın anahtarlarımızı. Heyecan dorukta arkadaşlar. Açıyoruz, açıyoruz. Sarkı atıyor. Sarkı artık yeter. Bir bittim be. Bir bit be. Son üç tane abi. iki yüz on taneyi çat diye patlatacağız. Aha, bir tane Mulan attı. beş tane Charles Martel attı. on numara beş yıldız abilerim, kardeşlerim. <clears throat> Bu videoda aslında Charles'a da bir yetenek bassak çok tatlı olmaz mı? Şimdi bir tane daha ekstra açacağım. Oo, iki tane de Cao Cao geldi. O zaman şuradan hemen gümüşleri çatır çutur ezelim. Ondan sonra iki yüz on tane altın anahtarımızı açacağız. Şu an droplar iyi abi. Yani droplara bakacak olursak yani tatlı droplar var. Bunu da açtık. Hiçbir şey atmadı abi. Hazır mıyız? iki yüz on taneyi açıyoruz. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Evet. Çok yüksek bir sessizlikten sonra açtık ve Charles Martel atmadı. Abi üzülüyorum. Şu an var ya, üzülüyorum. Abi hiç Charles Martel atmadı. İki tane Mehmet aldık.
Ee, iki Mehmet aldık. Bir Mulan aldık. iki tane Charles heykeli aldık. dokuz tane Cao Cao aldık. Hiç Cao Cao atmadı abi. Droplar harbiden kötüymüş. iki tane Elcit attı. iki tane Fredrik atmış ama yani. Hesaplayalım abi. yirmi, kırk, elli, altmış, seksen, doksan. Şöyle yüzde yüz on diyelim. yüz yirmi dört desek yüz otuz altı, yüz otuz sekiz, yüz kırk kafa diyelim abi buraya. yüz kırk tane kafa atmış buraya. Güzel. Şuradan hemen yirmi tane K V K'daki şeyimizi alalım abi. Şuradan Haçlı başarılarına girelim. Buradan bir şey vermedi doğru. Ee, buradan şöyle yapacağız abi. Şunları hemen seri seri satalım. Buradan bari evrenselimizi alalım abi. Hadi abi seri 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 şunları hemen vereceğim. on taneye tıklamıyor yok. Şurada yüz altmış tane sarka geldi abi ya. yüz altmış tane sarka nedir abi? Biz sarka istedik mi? İstemedik. Bastım ama gitmedi on tane. Neyse. Şunları hemen seri seri satalım. Ee, şunlar şimdilik dursun. Şuradan kaç tane kafa alabiliyoruz? on altı tane kafa alabiliyoruz. Buradan on altı tane evrenselimizi alalım abi. on altıyı aldık mı? Şu komutanlardan hangisi full değil bakalım bir. Bu arada L G T beceri gelmiş. L G T'nin becerisini random basalım. Çünkü ikisine de gitse bizim işimize yarayacak. Şuna gitmesi daha tatlı olur ama neyse. Güzel oldu. Şöyle bir tane buna gelmiş. Şimdi bu neyi? Toplama mı abi? Şuradan hemen kitlemeyi kullanalım abi. Şöyle kitleyelim abi. Kaydet diyelim. Evet diyelim. Bu ne? Yük bonusu. Yük bonusu o kadar önemli değil. Şuna basalım abi. Buna gitsin. Güzel oldu. Ee, bizim o Caca'ya mı gelmiş? Şimdi Caca'yı nasıl yapacağız? Şuna gelsin diyelim abi. Tamam mı? Şöyle şunu kapatalım. Kaydet diyelim. Abi ata gitti mi? Gitti ata. Gördün mü abi bak. Bu tekniktir. Bak tekniğimizi de yaptık güzel. Ata bir skill basabildik. Charles'ımıza basabiliyor muyuz? İki tane istiyor. Basamıyoruz abi. İki tane daha istiyor. Birinci Freddy'imize gelmiş. Gelsin abi. Basalım bir tık daha. Aslında şu da tatlı olabilirdi ama. <clears throat> Şimdi biz buradan ne yapacağız başka? Ne yapacaktık? Altın kafayı alacaktık. Şu kalan iki taneyi de alayım da arkadaşlar. Bazılarımızın tiki var böyle şeylere. Nereden giriyorduk? Fetih Savaşı.
Komutanlara bakacaktım da hangileri full değil diye. Neyse. Şu kalan iki taneyi de alacağım. Baybars'ı büyük ihtimalle full. Belisarius'u full. Sun Tzu'su full. Şunu da harcadıktan sonra büyük ihtimalle alacağız. Pelagius'u. Aa, basamadım gene. Tam bunu da harcadık. Evet, bunları aldık. Şimdi sıra bunlarda. on tane de buradan yıldız kıtladık. Geriye kaldı on yedi tane. Şimdi kendi hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan ayarlardan. Hemen kendi hesabımızda yapalım abi seriden. Abi şimdi buradan toplamda yüz tane açacağız. yüzden fazla var. Şuradan ne vermiş bize? Bizim başarımız yok ki. Hmm, yeni girdin demiş. Bu bizim farm çarımız. Burada altın anahtar açmak için biriktirdik abi. Şu biriktirdiğimiz anahtarlara hemen çatır çutur açacağız. Ama açmadan önce şöyle yapacağım. Tamam, bir şey atmadı abi. Şuradan bir tane açacağım. Bir tane Charles Martel'ı alalım. Vermedi mi? Charles Martel o bir taneyi versene bana. Sarka vereyim dedi. İstemez abi. Biz sarka istemiyoruz. Charles Martel bir tane verir misin? Pelagius istemiyorum. Türkçe konuşuyorum, vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim, vermeyeceğim diyor. Benim değil mi diyor, vermeyeceğim diyor. Bak arkadaş ya. Bir tane Charles Martel heykeli vermedi bize. E şimdi ver artık. İyi, o zaman biz yüz taneyi açalım abi. Bu böyle olmayacak. Anlaşılan bu böyle olmayacak. yüz tane açıyordum. Direkt hiç acımadan bastım. Abi Charles Martel bu kadar kötü atmaması lazım ya. Kaç tane vermiş? Abi yedi tane Charles Martel vermiş. on üç tane Caco vermiş. Çok kötü abi droplar. Şu komutana bir bakalım. Bizim Caco nerede abi? Bizim Caco bir levelmiş daha garibim. Üzüldüm. Seni böyle görmek üzdü beni Caco. Abi droplar bu şekilde. Droplarda gerçekten çok fazla bir düşüş gördüm şahsen. Bu farm char olduğu için bunun hero'ları fazla güçlü değil arkadaşlar. Hiç özenmedim yani kahramanlara. İnanın hiç ekipman bile basmamışımdır, emin olun. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Başka bir altın videosunda tekrar görüşeceğiz. Takip etmeyi unutmayın.